Dur dur, ne yapıyorsun? Dur, öyle yapılır mı o?
Burası Karabat Konağı'dır. Lanetlidir.
Allah, biri geldi. Ben bakarım. Hayır, ben bakarım. Niye beni yalnız bırakıyorsunuz? Çıksanıza evden.
Ayşe ile Ömer'in burada kalacağını öğrendiğimizde gitmeliydik buradan. Ki Kerem böyle yapma, konuşalım lütfen.
Sen burada kal.
Çekil.
Sonsuz aşkın var olduğuna inandığın bir hayal dünyasında yaşıyorsun. Ama uyan artık Ayşe. Gerçek dünyadayız.
Masallara da, efsanelere de, sonsuz aşkın gerçek olduğuna da inanıyorum. Hem de bütün kalbimle.
Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.